Şapka ver, kafam üşüyor. Şapka ver, kafam üşüyor.
Tamam, ver, veririm. Dur. Şey, başla sen. Başladın mı? Başladın mı? Evet. Ee, şimdi İstiklal Caddesi'ne çıkmak için yok yapmış. Göster krokiyi. Kroki Allah. Uçmasın şu elimizden. En değerli şeyimiz. Çılgın Google Maps, Google Maps'e bakmak. Şu caddeden gideceğiz.
Kanka amele göz a- a- amele gözükmüyor.
Zoomlama da yok ki. Şu caddeden gideceğiz tahminimce.
Evet.
Şu binaya ulaşmak hedefimiz. Şu orada bir bina var. Bilmiyorum, kafam üşüyor, kulaklarım üşüyor.
Kanka buradan şuraya kadar uçmuş mu şimdi senin deden?
Tabii benim dedem uçuyor burada. Anadolu yakasına geçti, oradan da Giresun artık nasıl gittiyse atla falan.
Gel.
Üsküdar'a ne? Üsküdar'a ha atla alan Üsküdar'a geçti deyimi benim dedemden geçiyormuş.
Yalan.
Oğlum nasıl yürüyeceğiz ya? altı lira verdik, hiç karşılığını alamadık. Face atacağım bunu.
Sadece üşüyor.
Kendini çek. Kendini çek.
Sallanıyor oğlum burası.
Babana değil mi? Normal yani. Yüksekteyiz, ebesinin içindeyiz.
Duraklatma var mı bunda?
Ha?
Duraklatma var mı?
Yok galiba. Bilmiyorum oğlum tam olarak.
Dur, turistler var ya.